Merhaba. Bugün renkli bir konuyu konuşacağız. Işığın renk sıcaklığını ve dengelenmesini, yani white balance'ı, beyaz dengesini konuşacağız.
Sun shines bright as it moves across my face. I feel the light and everything is in its place. Oh, I woke up feeling great. Today was made for me. And life is good the way it should, the way it was meant to be. And it's a beautiful day.
O nedenle renkli fotoğraflarımla başlayayım istedim. Üzerimde beyaz bir tişört var ve şu anda üzerine gün ışığı yazan bir ampul lamba ile aydınlanıyorum. Ve ona göre fotoğraflar çekip videomu ona göre çekiyorum. Üzerimdeki beyazı en doğru şekilde gösteren fotoğraf ve video benim tercihim olacak. Çünkü doğru renk, üzerimdeki doğru renk beyaz. Beyaz diğerlerine göre daha hızlı kirlendiği, kiri gösterdiği, renk sapmasını gösterdiği için beyazı referans almayı tercih ediyoruz. Zaten işin özü de beyaz. Evet. Özellikle belirttim hangi konu ışıkla aydınlandığımı. Çünkü makinamızla ortam ışığı, fotoğrafını çektiğimiz konunun ışığı dengeli değilse gördüğünüz gibi sarıya veya maviye doğru kaçan renk problemleri oluşacaktır. Bu nedenle de makinamızla konuyu aydınlatan ışık kaynağını, fotoğrafımızı aydınlatan ışık kaynağını dengelemeye çalışıyoruz. Yani white balansını ayarlamaya çalışıyoruz. Çok farklı ışık kaynaklarımız var. En ana temel ışık kaynağımız güneş. Onun yanı sıra mavi gökyüzünden gelen ışık kaynağı var. Kapalı havalarda bulutlardan gelen ışık kaynağı var. Gölgeli alanlara ulaşan ışık, mavi gökyüzünün ışık kaynağı var keza yine. Flash ışıklarımız var. Ampul lambalarımız var. Floresan lambalarımız, ledlerimiz, mum ışığı şeklinde sayabiliriz ve sayamadığımız farklı bir sürü farklı ışık kaynakları da var. Bu ışık kaynaklarının her birisinin şiddeti, gücü, parlaklığı yanı sıra bir de renk sıcaklıkları var ve bu renk sıcaklık değerlerinin ölçü birimi Kelvin. Farklı ışık kaynaklarına göre farklı Kelvin değerlerinden bahsedebiliriz. Değişken mi? Evet, değişebilir. Gün ışığını tek bir Kelvin değerle ölçemeyiz mesela. Farklılıklar belli bir değerin çevresinde azalmalar veya artılmalar olacaktır. Burada bazılarını size göstermek gerekirse İşte mum ışığı için 1500 Kelvin civarı ortalama kabul ediliyor. Ampul lambalar için işte 3000 Kelvinler, 3500 Kelvinler arası varsayılıyor. Gün doğumu da yine 3500 Kelvinler, gün batımında keza aynı şekilde 3500 Kelvinler varsayılıyor ortalama. Floresan için 4000 Kelvin civarı varsayılıyor, hesaplanıyor ortalama. Ama floresan ışığının biraz yayılımı da farklı olduğu için onun özel durumları var. Gün ışığının, direkt gün ışığının Kelvin değeri yine 5500 civarı, flash'ta 5500'ler civarına dengelenmeye çalışılmış. Kapalı havalarda biraz daha yüksek bir Kelvin'den bahsediyoruz. Bulutlardan gelen ışıklardan 6000'li rakamlar telaffuz edebiliyoruz. Gölgeli alanları 7000 üzerine telaffuz edebiliyoruz ve çıplak mavi gökyüzünün Kelvin değeri de 10.000 gibi ölçülmüş. Dolayısıyla 1500'den 10.000'e doğru bir Kelvin skalası önümüzde duruyor fotoğrafçılar olarak. Eskiden bizler fotoğraf çekmeye çıkarken mecburen film kullanıyorduk dijitalden önce. Ve biliyorduk ki kullandığımız filmlerin üzerinde daylight veya tungsten yazıyordu. Yani filmlerimiz gün ışığına ya da ampul aydınlatmasına dengelenmiş, onların Kelvin değerine dengelenmiş şekilde üretiliyordu. Kullanacağımız filmi çekeceğimiz konunun aydınlatmasına göre tercih ediyorduk. Çoğunlukla gün ışığı filmler tercih ediliyordu çünkü çoğunlukla dış çekimler yapmaktaydık. İç çekim ampul lambayla aydınlanan yerlere gittiğimiz zaman tungsteni tercih ediyorduk ya da floresan ve diğerlerini dönüştürmek adına çekeceğimiz fotoğrafın konusuna uygun ve kullandığımız filmin renk sapmasını önleyecek filtreler kullanıyorduk. 80 grubu, 81 grubu, 82 grubu, yani biraz mavi tonları, biraz soğan kabuğu tonları konumuzun aydınlatmasına göre filmler kullanmak durumundaydık, filtreler kullanmak durumundaydık çözüm için. Evet. Oysa şimdi işimiz çok daha kolay. Çünkü fotoğraf makinelerimizin üzerinde white balance'ın kısaltması olan WB yani WB diye düşüneceğimiz, söyleyeceğimiz bir düğme var. Ya da arka ekranlarımızda kısa yoldan kullandığımızda simgelerini gördüğümüz bu ışık kaynaklarının Simgelerinden birisi kalmıştır orada ya da AWB yazıyordur. Basıyoruz ona ve seçeneklerimizi işaretliyoruz. Hangisini istiyorsak, hangisiyle çekim yapacaksak kolayca fotoğrafımızı çekmeden önce, her kareden önce white balance'ımızı dengeleyebiliyoruz. Yani makinemize diyoruz ki şu anda şöyle bir ışık kaynağı ile çekim yapıyorum. Kendi Kelvin'ini ona göre ayarla, renk sıcaklığını ona göre ayarla. Üreticinin varsaydığı, bu simgeler için varsaydığı Kelvin değerlerine kendini ayarla demiş oluyoruz. Ve uygun olanı çekmiş oluyoruz. Yani amacımız beyazı beyaz çekmek ve diğer renkleri de kendi renklerinde çekmek olduğu için dengelememizi, makinamızla ışık kaynağımızın dengelemesini sağlamış oluyoruz. Çok kolay, çok basit. İstanbul'daki fotoğrafçıların çokça sevdiği bir konu Kız Kulesi. Hemen herkes Kız Kulesi fotoğrafı çeker yeni başlayan arkadaşlarımız. Gittiğimizde gün batımı saatlerini çokça severiz ve sonraki mavi saatleri Kız Kulesi'ni ve gittiğinizde deneyebilirsiniz. Başka bir konuyu da deneyebilirsiniz. O saatlerde 3150 Kelvin'le çektiğiniz fotoğrafta belirgin bir mavileşme olduğunu göreceksiniz. Yani gün batımının sarılığını öldürecek, yok edecek kadar bir mavileşme söz konusu olabilir. Floresan'a ya da 4100 Kelvinler civarına ayarladığınız zaman makinenizde yine sararmanın ve mavileşmenin birlikte olduğunu görebilirsiniz. Bazen bunları çok severiz. Eğer mavi tonu çok bizi rahatsız etmiyorsa, insan gözünün gördüğü gibi çekmek istiyorsak da işte yine makinamızın Kelvin değerini, o andaki ışığın değerini ayarlamamız önemli. Otomatikle çekebilir ya da gün ışığı gibi bir değerle çekebiliriz. Güneşin daha güçlü olduğu anlardaysa. Buluta ve gölgeye aldığınızda, makinenizi ayarladığınızda artık sarı, gökyüzünün sarılığı, kırmızı tonları artmaya, hatta beyaz alanlarında yavaş yavaş sarı çıkmaya başladığını görmüş olursunuz. Evet, doğru fotoğraf için, doğru beyaz için doğru white balance ayarı yapmamız lazım ama bazen de tercih ederiz. İnsan gözünün gördüğünden daha dolgun sarı ve kırmızı renkleri yakalayarak da fotoğrafımızı daha çarpıcı hale getirebiliriz. Dijital fotoğraf bize bu imkanı da sağlamış oluyor. Evet, doğru renklerde yakalamak amacımız ama bazen white balance'ı tercihlerimizi yansıtmak üzere de kullanabiliriz. Makinamızı özellikle yanıltabiliriz ki etkili bir fotoğrafa ulaşabilelim diye. Gördüğünüz gibi farklı Kelvin değerlerinin fotoğrafımızın üzerine farklı da etkileri olacaktır. Farklı renk değişiklikleri olacaktır. Bu her zaman için kötü demek değildir. Evet, amacımız beyazı beyaz yakalamaksa dengelememiz doğru white balance simgesiyle ya da doğru Kelvin'le makinemizi ayarlamış olmamız gerekir ama Eğer renk değişiklikleri yapmak, fotoğrafımızı daha etkili hale getirmek, renk üzerinden daha etkili hale getirmek istiyorsak da böyle durumlarda birazcık bilinçli tercihlerde bulunabiliriz. Bu videoda White Balance konusunu konuşmuş olduk. White Balance'ımızın marka bazlı makinamız üzerinden nasıl ayarlanacağını marka bazlı videolarımızla göstereceğiz, detaylı anlatacağız. Bu videomuz sadece kavram olarak White Balance'ı ve White Balance'ın fotoğrafımız üzerindeki etkilerini amaçlamaktaydı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.